Merhaba gençler, dersimize hoş geldiniz. Evet gençler, bugün dersimizde atom altı tanecikler, proton, nötron, elektron bunlar nedir, bunları işleyeceğiz. Bir de atomla ilgili temel kavramlar izotop, izobar, izoton ve izoelektronik kavramlarını gençler bugün işleyeceğiz. Önceki dersimizde hatırlarsanız Dalton, Thomson, Rutherford, Bohr gibi, kuantum gibi atomla ilgili fikirleri öğrenmiştik. Bununla ilgili ben size ödev verdim. Hız ve renkten bir test vermiştim. Umarım herkes bu testini yapmıştır. Dersimizle ilgili PDF notları açıklamalar bölümünde mevcut. Bunları indirin. Bir de eğer kanalımıza destek olursanız çok mutlu oluruz. Eğer hazırsanız hemen dersimize başlayalım. Evet gençler, şimdi başlığımız atom altı tanecikler. Atom iki tane bölüme ayrılıyor. Bir gençler çekirdek, iki çekirdek çevresinde bulunan orbitaller. Atomun çekirdeğinde iki tane tanecik var. Kimdir bunlar? Bir tanesi tabii ki de proton. Onu ben P ile gösteriyorum. İkincisi ise tabii ki de nötron gençler. Onu da ben N ile göstereceğim. Çevresinde bulunan orbitallerin içerisinde de tabii ki de elektron bulunmakta. Elektronları da ben E ile göstereceğim. Bu şekilde gençler. Atomdaki protonların yükleri artı yüklüyken elektronlar eksi yüklüdür. Nötronlar ise tabii ki de yüksüzdür gençler. Kütleye baktığımız zaman atomda proton kütlesi yaklaşık olarak nötron kütlesine eşittir. Ama proton ve nötronun kütlesi elektrondan daha da büyüktür gençler. Yani kütle bakımından proton kütlesi yaklaşık olarak nötrona eşitken atomdaki en hafif atom taneciğimiz ise elbette elektrondur. Kütle bakımından bu şekilde bir karşılaştırma yapmamız mümkün gençler. Bu şekilde. Şimdi atom altı tanecikleri biz element sembolü etrafında gösterebiliyoruz gençler. Bakın X burada element sembolü olsun. Bu sembolün sol alt tarafına biz proton sayısı diyoruz. Yani buraya proton sayısı yazılır. Proton sayısının diğer ismine ne diyeceğiz biz? Atom numarası diyeceğiz. Atom numarası başka bir ismiyle ise çekirdek yükü diyoruz. Bu isim nereden geliyor? Çünkü biliyorsunuz atomun çekirdeğinde proton ve nötron var. Nötron yüksüz olduğuna göre çekirdeğin yükünü tek başına proton oluşturuyor. O yüzden biz proton sayısına aynı zamanda çekirdek yükü diyoruz. Şu sol orta tarafa şuraya nötron sayısı, sağ altı ise elektron sayısı yazılıyor gençler. Atomdaki proton sayısı ile nötron sayısını toplarsanız bu size kütle numarası verir. Ve kütle numarası da sol üstte yazılır.
Kütle numarasının diğer ismine biz ne diyoruz? Tabii ki de nükleon sayısı diyoruz. Nükleon sayısı diyoruz. Sakın ha nükleon ve nötronu birbiriyle karıştırmayın. İkisi farklı kavramlar. Sağ üst tarafı ise yük diyoruz gençler. Artı yüklü olabilir, eksi yüklü olabilir veya orada hiçbir şey de yazmayabilir. İşte atom altı tanecikleri bu şekilde sembolize ediyoruz. Şimdi buna göre bir örneğimiz var. Bakın mesela atom numarasını istiyor bizden. Şimdi kalsiyum atom numarası kaç gençler burada? Buraya 20 yazdınız. Sodyumun kaç? 11. S'in kaç? Bunun ikisi de 16 gençler. Proton sayısı atom numarasına eşit de o zaman bu yine 20, bu yine 11, bu yine 16 olur. Çekirdeğin yükü yine proton sayısına eşitti. Burası 20, değil mi? Burası 11, burası 16 olacak. Kütle numarası. Gençler bunların yazılması unutulmuş herhalde. Bunun kütlesine 41 yazın. Bununkisine 20 yazın. Buna da 33 yazın. Tamam, unutulmuş yazılması. Şimdi kütle numarasını yazalım. Kalsiyumun kütle numarası elbette 41. Sodyumun ikisine 20 yazdık. Kükürt ise 33 yazdınız. Nükleon sayısı diğer ismi kütle numarası oluyor. Bu yine 41, 20, 33 yazdınız. Nötron sayısı. Nötron sayısı şu ikisinin arası. Burası 41, burası 20 ise bununkisi 21 olur. Bununkisi 9 olur. Bununkisi ise elbette 17 olur. Çünkü proton ve nötron toplayınca sana kütleyi veriyor. Dolayısıyla bununkisi 21 oldu. Bununkisi 9 oldu. Bununkisi de 17 olmuş oldu. Elektron sayısı. Şimdi bir atom nötrse ki bu atom nötr, bakın üstte bir şey yazmıyor. Proton sayısı elektron sayısına eşit oluyor. O yüzden buraya 20 yazdınız. 20. Üzerinde artı varsa biz bunlara katyon diyoruz gençler. Buna katyon diyoruz. Katyon demek elektron vermek demek. 11 vardı. Artı 1 bir tane verirse bunun 10 elektronu kalır. Bu şekilde. Eksi yüklü tanecikleri ise biz anyon diyoruz gençler. Anyon. Bu da anyondur. Eksi almak demek 16 vardı. 2 daha aldı. Bunun elbette 18 tane elektronu var. Unutmayın. Eğer bir taneciğin üstünde artı yazıyorsa bu elektron vermek, eksi varsa bu da elektron almak anlamına gelir. Tamam, dikkatli olun. O zaman yazalım. Elektron sayısı. Bunun 20 tane elektronu var. Bunun 10 tane elektronu var. Bunun ise 18 tane elektronu var. Bu şekilde. Başka çekirdekteki toplam tanecik sayısı. Bir atomun çekirdeğinde kim bulunmakta? Proton ile nötron bulunmakta. İkisinin toplamını istiyor. Zaten bu ikisinin toplamı kütleyi verecektir. Dolayısıyla kalsiyumda bu 41'dir. Sodyumda bu 20'dir. Bunda ise elbette 33'tür. Bu şekilde. Atomdaki toplam tanecik sayısını soruyorsa bu sefer aklımıza ne gelmesi lazım? Proton, nötron, bir de üzerine elektron gelmesi lazım. Zaten proton ve nötronu 41'di. Elektron da 20 olduğuna göre toplarsam bu kaç gelir? 61 gelir. Burada bunun proton ve nötronu 20 idi. Elektron da 10 olduğuna göre toplarsam bu 30 gelecektir. Bununkisi 30 gelir. Şunu sileyim. Baştan yazayım.
30 gelir. Burada zaten bunun proton ve nötronu 33'tü. Elektron da 18 olduğuna göre 33, 18'da 43, 51 gelecektir. Bu şekilde. Ve iyon yükü sağ üst tarafı soruyor. Kalsiyumun iyon yükü yok zaten. Sodyumun iyon yükü artı 1 iken kükürtün ise veya sülfürün ise iyon yükü eksi 2 olmuş oldu. Bu şekilde yapıyorsunuz gençler. Bir de bunun dışında şöyle köklü sorular gelebiliyor. Burada olduğu gibi. Kök demek en az iki atomun üzerinde artı eksi varsa biz bunlara kök diyoruz. Peki bunları nasıl yapacağız? Gençler bir kere şu eksi 2'den başlayalım. Bu eksi 2 bunun toplamının yükü oluyor. Toplamının yükü eksi 2 oluyor. Tamam, böyle yapmanız lazım. Toplamın yükü eksi 2. Proton sayısını istiyor. Şimdi bu maddenin yapısında bir tane kükürt var. Artı 4 tane de oksijen var. Böyle yapıyorsun. 4 tane oksijen. Bir tane kükürtün kaç proton sayısı? 16. 12'si kaç? 8. Böyle. 4 kere 8 32 yapar. 16'da bunun proton sayısı 48. Bu şekilde buluyorsunuz gençler. Elektron sayısını istiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Bakın şimdi senin madden böyle değil mi? SO4 değil mi senin madden? Şöyle 2 eksi değil mi? Bunu böyle yazdınız ya. Şimdi proton sayısı, bu toplamının proton sayısı 48. Onu buraya yazdınız. Üstünde eksi 2 yazıyor. Eksi demek elektron almak demek. 48 vardı. 2 daha alırsa elektron sayısı bunun kaç gelir? Tabii ki de 50 gelir. Bu şekilde buluyoruz. Nötron sayısını istese nasıl bulacaktınız? Nötron sayısını istese. Onu bulalım isterseniz. Nötron eğer istese o ilk başta şu ikisinin nötron sayısını bulman lazım. Bunun nötronu kaçtı? 16. Bunun nötronu 8'de. Bir tane kükürt olduğu için 16 buradan gelir. 4 tane oksijen var. Nötronları 8 olduğuna göre 4 kere 8 32 yapar. Toplarsanız bu da elbette 48 gelecektir. Bu şekilde yapıyorsunuz gençler. Böyle. Bir de şunu da çok fazla hata yapıyorsun. Onu da şurada gösterelim. Mesela X 2 eksi oluyor mesela burası. Elektron sayısı 36 oluyor. Proton sayısını istiyorum. Şurayı istiyorum. Burada çok fazla hata yapıyorsunuz gençler. Bakın unutmayın, işlemler böyle gidiyor. Şimdi eksi almak demek. 2 elektron alınca elektron sayısı 36 oluyorsa bunun proton sayısı elbette 34 olmak zorunda. Tamam mı? Yani olaylara böyle bakacaksınız. 34 eksi almak demektir. 2 daha aldığı için 36 tane elektronu var diyeceksiniz. Bu şekilde. Şimdi gelelim diğer başlığımıza. Başlığımız atomla ilgili bazı terimler. Evet, 4 tane terim var. Bunları birer birer işleyeceğiz. Nedir bunlar? İzotop, izobar, izoton ve izoelektronik. Nedir izotop? Bakın P ile bitiyor. P ile bitiyor. Proton sayıları aynı olacak. Tamam, bunu böyle kodlayabilirsiniz. Aynı. Nötron sayıları veya kütle numaraları farklı olan atomlara biz izotop diyoruz. Bakın burada olduğu gibi. Bakın 1, 1, 1. Aynı proton sayısı var.
Ama nötronları 0 nötronu var. 1, 2 veya farklı kütle 1, 3, işte 1, 2, 3 gibi farklı kütle olduğu için biz bunlara izotop atomlar diyoruz. Hidrojen elementi gençler doğada 3 tane var. Bakın hidrojen böyle 1'e 1 ise bunun ismi hidrojen oluyor. Yani suyun içerisinde bundan var. Bunun ismi hidrojen. Ama böyle hidrojen proton sayısı 1 iken kütle numarası 2 ise bunun özel bir ismi var. Biz gençler buna döteryum diyoruz. Ağır suyun yapısında bundan bulunmakta. Yine proton sayısı 1, kütlesi 3 ise yani nötronu 2 ise buna trityum diyoruz gençler. Bunlar hidrojenin 3 tane izotopu. Nötr izotop atomların gençler fiziksel özellikleri. Şimdi bu da çok önemli. Eğer size sorularda fiziksel özellik sorulursa aynı mı farklı mı diye proton sayısı, onu buraya yazalım isterseniz. Fiziksel özellik sorulursa şuna bakacaksın. Proton sayısı, nötron ve elektron. Bu üçünün de aynı olması lazım. Eğer sorularda kimyasal özellik sorulursa farklı mı aynı mı diye bu sefer proton sayısıyla elektron sayısına bakacaksınız. Dolayısıyla bunların nötronları farklı olduğu için fiziksel özellikleri bir kere farklı olur. Farklı ama kimyasal özellikleri nötrken, nötr bunlar, hem protonları 1 1 1 hem elektronları 1 1 1, yani hem protonları hem elektronları aynı olduğu için kimyasal özelliklerini elbette aynı demeniz gerekiyor. Tabi aslında hidrojen elementi ile ilgili özel durumlar var ama biz onlardan sorumlu değiliz. Demek ki bir kez daha söylüyorum. Kimyasal özellik özellikle önemli burada. Kimyasal özellik aynı mı farklı mı diye sorulursa proton ve elektron sayısının aynı olması lazım. İkisi aynı olursa bunların kimyasal özellikleri birbiriyle aynı oluyor. Demek ki o zaman bir atom elektron alırsa veya verirse elektron sayısı değişeceği için kimyasal özelliği değişir. Tamam mı? Bu da önemli. Unutmayın. Şimdi gelelim ikinci başlığımıza. Bunun ismi ise izoton atomlar. Bakın sonu neyle bitiyor? Burada ise nötron sayıları aynı olacak. Nötronlar aynı. Proton sayıları farklı olacak. Bakın burada olduğu gibi alüminyumun kaç tane nötronu var? 14 tane var. Silisyumun da 14 tane var. Nötronları aynı, protonları farklı. Bunlar izoton oluyor. Bunların hem proton sayıları hem elektron sayıları farklı olduğu için fiziksel ve kimyasal özellikleri elbette birbirinden farklı oluyor gençler. Üçüncü terim ise izobar atomlar. Burada ise kütle numarası aynı olacak, proton sayıları ise farklı olacak. Yani nükleon sayıları bakın 24'e 24. Gördüğünüz üzere kütleleri aynı, proton sayıları elbette farklı olacak. Bunların proton sayıları farklı olduğu için fiziksel ve kimyasal özellikleri birbirinden elbette ne olur? Tabii ki de farklı olur gençler, bu şekilde. Ve son olarak izoelektronik atomlar. Bu biraz AYT konusuna da giriyor. İzoelektronik atomlar hem elektron sayıları hem de elektron dizilişleri de aynı olacak. İşte bu elektron diziliş kısmını kuantum kısmında işleyeceğiz. Ama şu an TYT için elektron sayıları aynı. Bizim için bu şey yapar, yeter yani. Elektron sayıları ve elektron dizilişleri aynı olacak. Proton sayıları ise farklı olan taneciklere izoelektronik diyoruz. Bakın flor 9 eksi 1. Bunun 10 tane elektronu var. Bu nötr 10 elektronu var. 13 artı vermek demek, bunun da 10 elektronu var. Gördüğünüz gibi elektron sayıları aynı ama proton sayıları 9, 10, 13 farklı olduğu için bunlar izoelektronik oluyor. Bunların proton sayıları farklı olduğu için hem fiziksel hem kimyasal yapıları elbette birbirinden farklı oluyor. Unutmayın gençler, bir kez daha söylüyorum. Bu çok soruluyor. Kimyasal özellik sorulduğu zaman hem proton hem elektronların aynı olması lazım. Tamam. Bu çok önemli, bilginiz olsun gençler. Etkinliğimiz var. Tanecikleri sınıflandırın diyor. Bakalım şimdi. X13, Y14. Bakın ikisi 27 27, fark ettiniz mi? Kütle numarası aynı, proton sayıları farklı. O zaman bunun ismi ne oluyordu hatırlarsanız? İzobar oluyordu. Bunu bulduk. Buna bakalım. 7'ye 7 görüyor musunuz? 7'ye 7. Proton sayıları aynı. Kütle numaraları farklı. O zaman bu izotop oluyordu. Böyle. X ve Y'ye bakalım. 26, 50. O zaman şu nötron sayısı bunun 24 gelir. Bunun ise nötron sayısı, bu da 24 gelir. İkisinin de nötron sayısı aynı ve protonları farklı. O zaman bu izoton oluyor. Nötron sayıları aynı olduğu için. Bakın neyle bitiyor. Bu ise iyon. 18 tane elektronu var. Bu da nötr 18. Elektron sayıları aynı ve proton sayıları farklı olduğu için bu da izoelektronik olmuş oluyor. Bu şekilde gençler atom ve temel kavramlar böyle. Diğer dersimizde ise artık kimyanın temelini işleyeceğiz. Elementler tablosunu işleyeceğiz. Şimdi gençler öğrendiğimiz konularla ilgili size ödev verelim isterseniz. Ödevlerinizi mutlaka yapın. En son bunları vermiştim ödev. Şimdi ödeviniz şuradan başlıyor. Bakın. Bakın en son ben size şunları ödev vermiştim. Bakın. Değil mi? Atomun yapısını ödev vermiştim. Değil mi? Evet, şunları ödev vermiştim. Şimdi ödeviniz buradan başlıyor. Test 2'den başlıyor. Sayfa kaç burası? 37'den başlıyorsunuz gençler. 37'den başlıyorsunuz. Bu kırmızı testleri de yapıyorsunuz mutlaka. 37 ile 40 arasını yapıyorsunuz. Yani ödeviniz gençler 37 ile 40 arası. Bunları yapın. Eğer anlamadığınız yer varsa mutlaka açıklamalar bölümüne yazın gençler. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.